Neyse sen öyle sanmaya devam et. Babaların en saftırı. Babanı.
Ne oldu lan? Korktun mu? Şşt, ne yapıyorsun lan burada tek başına? Ne düşünüyorsun tek başına hin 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 böyle böyle böyle?
Ya şu ay tutulması, güneş tutulması yok. Onu düşünüyorum Edgar.
He?
Bu tutulmaların ardından çok garip şeyler oluyor, öyle değil mi?
Hadi lan! Sıyırmışsın sen oğlum kafayı. Yemişsin balatayı. Bütün bu olan bitenin güneşle ayla ne alakası var lan?
Oğlum ciddi söylüyorum. Bak, yıldızlar hayata, evrene ve doğaya yön veriyor.
Oh.
Neler oluyor bir anlatsam var ya, aklın durur, aklın. <laughs>
Anlat da bilelim, kıçımın Nostradamus'u.
Ya oğlum ciddi söylüyorum ya. Bak mesela bizim kral var ya.
E, var ne olmuş?
Ha, o kral artık muhtar bile değil.
E. Hadi be!
Bütün yetkisini, taşını, toprağını dağıttı gitti.
Allah Allah, yalan diyorsun ha!
Lan oğlum ciddiyim ya. Bak şimdi bak anlatayım. Şimdi böyle bir güneş tutuluyor, tamam mı? Tamam, böyle krallıklar bitiyor. İmparatorluklar yok oluyor. Ordular dağılıyor. Sonra bir ay tutuluyor. E, ihanetler, e, skandallar, vefasızlıklar oluyor. Evlilikler bitiyor. Kardeş kardeşi tanımıyor. Baba oğul arasına fesat giriyor. Kapış?
Hadi lan! Buldun boş meydanı yine atıyorsun tutuyorsun ha! İnanır mıyım ben böyle şeylere be? Enayi miyim ben? Keriz miyim? Yutar mıyım ha? Ha?
Misal babanla aran nasıl bu aralar?
İş nasıl olacak? Can ciğer kuzu sarmasıyız. Aramızda hiçbir problem yok.
Diyorsun.
Evet, ne oldu? Ne oldu, bir şey mi var?
En son ne zaman karşılaştınız?
Dün karşılaştık.
Hiçbir şey fark etmedin mi?
Yok, fark etmedim.
Bir de bugün görseydin.
Vallahi kızgın mıydı?
Boğa gibiydi. Senden bahsederken götünden soluyordu.
Abo! Yapma ya!
İyi düşün lan, ne yaptın babamızı bu kadar kızdıracak?
Ben hiçbir şey yapmadım oğlum. Belki şu anlattığın güneşin ayın bir ilişkisi vardır bu işlerle. Belki araya biri fesat karıştırmış olamaz mı?
Hmm, olabilir, olabilir.
Hı, olabilir.
Ama sen çok dikkatli ol, tamam mı kardeşim? Ben onu Werner'ler yumuşatmaya çalışırım.
Tamam, tamam.
Yalnız bu biraz uzun sürebilir. O yüzden sen uzunca bir süre buralarda görülmesen iyi olur. Hadi şimdi yürü.
Sağ ol kardeşim.
Edgar. Ortalık sakinleşsin. Ben sizi barıştırırım kardeşim.
Canım kardeşim benim. Gel sana bir sarayım, gel gel gel. gel. Bir de buradan sarayım. <laughs> Ulan şu var ya, şu pis suratının altında meğer ne kadar güzel bir insan yüzlüymüş. Hiç anlamamışım bugüne kadar. Ha, ben e, ha, bir şey söyleyeceğim sana.
Hı.
Şu ileride bir tane mağara var. Görüyor musun?
Evet.
Bak şurada şurada.
Tamam tamam, evet gördüm.
Ha, ben şimdi oraya saklanacağım ama ne olursun yalvarırım hemen babamla aramı böyle yap.
Hı hı.
Yoksa orada kurtlar kuşlar götünü parçalar.
Ah kardeşim benim.
Hı.
Ben seni hiç kurda kuşa yedirir miyim? <laughs> Bana güvenebilirsin Edgar. Hadi şimdi hemen tozlan.
Hemen gidiyorum. <laughs> Gel sana bir kere daha sarılayım.
Ah canım benim.
Canım kardeşim benim.
Bir tanem benim.
Canım benim canım. Hadi ben gidiyorum. Ee, gidiyorum. Ama anlamıyorum yani. Öz babam bana bu kazığı nasıl vurdu? Nasıl vurdu? Ya ne istiyorsun birader? Cırcır olmuşum, tuvaletteydim.
Ne oldu? Ne oldu?
Ya söyle.
Aa, Edgar babam geliyor. E, çabuk kılıcını çek, e, dövüşüyor gibi yapalım lan.
Niye lan?
Babam seninle birlikte olduğumu anlamasın oğlum.
Oğlum ne alakası var şimdi?
Çabuk çabuk.
Olsun olsun lan.
E, de, demek, demek babamıza tuzak kurarsın.
Ah, ne yapıyorsun lan?
Ha?
Devam et lan.
Demek e, onu öldürmeye kalkarsın. Ha?
Allah iki oldu aşağı.
Devam et lan oğlum, geliyor lan. Buna asla izin vermeyeceğim. Edgar çabuk çabuk geliyor geliyor, devam et. Önce, önce beni öldürmen gerek. Alçak.
Bak şimdi başlayacağım ha şimdi.
Edgar geliyor geliyor, çabuk çabuk çabuk. Dur, kaçma.
Ne oldu?
Lan oğlum git lan, koftigen diyorum oğlum lan, çabuk gitsene git. Dur diyorum sana.
Allah.
Lan Edgar gitsene, koftigen diyorum lan.
Ha korktu.
Gel buraya. Edgar.
Abo, abo, hakkımda yakalama kararı çıkartmışlar. Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım? Ne yapsam acaba? Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam? Beni burada gördülerse mahvoldum, öldüm, bittim demektir. Bir şeyler yapmam lazım. Düşün, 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 düşün. Bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler, o şeyler, neler, neler, neler. Hah, buldum. Yüzümü çamura süreyim. Yok, çamuru yüzüme süreyim. <laughs> Saçı başı da iyice dağıtayım. Hiç de kimse beni tanımaz. Yok ama şey, elbiseler, elbiselerden beni bulabilirler. Elbiseleri de attım mıydı çıkarıp üstümde çırçıplak gezerim meydanda. <laughs> İşte budur, işte budur. Ah, bir dakika. Bir de isim gerekli. İsim. Acaba ne olsun, ne olsun şöyle insanları düşündüren, bir şeyler yaptıran. <laughs> Buldum. Tom! Deli Tom! Deli Tom derler bana. Böylece kimse ilişmez. İstediğim gibi davranırım. E, deli ya da dilenci derler. Bu şekilde de kafama göre rahat rahat yaşarım. Bir de kalacak yer lazım bana. Kalacak yer. Acaba neresi neresi? Burası işte. Burası mağara. Birazcık kötü ama olsun. Ölmekten iyidir anasını satayım. Yürü bakalım Tom. Mağara Palas seni bekliyor. Yürü. At oltayı almadı. Zavallı Tom yesin onu.
Bana bak. Bu ne böyle ben ben? Bana bak. Bu sabun mabun olmasın.
Yok kralım, bak e, sabun falan değil, en azından malzemeyi de kapatmış.
Bak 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 sen.
Dur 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 dur. Bana bak evladım. Ne böyle çıplak kalmışsın? Ben sizden çok mu vergi alıyorum yoksa sen belediyede mi çalışıyorsun?
Kralım sen ne diyorsun? Bütün halk senden memnun da.
Ha.
Sen bu, buna bakma da buna.
Oo, çalılar arasından korkunçlar prensi çıkıp geliyor.
Dur, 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 dur.
Saklanın.
Ben anladım, ben anladım, ben anladım, ben onu anladım. Sen de mi?
Zavallı Tom üşüyor, zavallı Tom üşüyor.
Sen de mi kızlarından kazık yedin yoksa? Ha? Malını mülkünü mü kaybettin söyle.
Kralım her şeyini kaybetmiş, en azından kürt kulübesini kurtarmış.
Ha? Yok yok, ben anladım. Kızları, kızları onu bu hale getirmiş. Zaten bir insanın kızı yoksa neden bu hale gelsin ki? Yazık, yazık, yazık.
Kralım,
Yazık.
onun kızları yok.
Nasıl yok? Bu hale nasıl gelir o zaman?
Vallahi bilmiyorum.
Bana bak, Tom gel bakayım. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel koçum, gel.
Ya geç şuradan, kralın kafasını nasıl yesene.
Gel, gel koçum, gel. Gel koçum. Gel koçum, gel, gel. Söyle bakalım, sen sivildeyken de mi böyleydin? Ha? Ne iş yapardın?
Aşıktım aşık. Bütün güzel kadınlara. Paso hepsini yazılırdım. Uçarak kaçarak. Şimdi burada böyle domuz gibi tembel, tilki gibi kurnaz, aslan gibi vahşi olduğuma bakma sen.
Peki ne yer, ne içersin sen burada bu, bu, bu böyle zavallı bir yerde ya?
Her şey, her şey. Tok mu saman değil. Şimdi burada yemek ayrımı yapmıyorum ben. E, önüme çıkan her şeyi yiyorum. Eskiden soylu bir hayat sürerdim. E, atıma biner, sürerdim ovalarda, dağlarda, bağlarda. Ama şimdi bulduğum her şeyle besleniyorum. Yiyorum aslanları, kaplanları, yiyorum yılanları. Şu iğrenç midemi her şeyle dolduruyorum.
Kralım! Ha bunu dinlersen vallahi üç saat burada dururuz. Gel şu mağaraya girelim.
Ya mağara, mağara, mağara. Sanki mağaranın içerisinde beş yıldızlı tatil köyü var. Girelim. Gel, gel. Tom, gel, gel. Gel, gel. Gel, Tom, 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 Tom. Gelin, gelin. Dışarıdaki rüzgardan yani bu içerideki bile daha güzel. Boş ver. Demek sen bu çıplak halinle, bu tabiatla baş ediyorsun ha. Benim senden neyin fazla üstümdeki elbiselerdi. Yırtarım! Yırtarım ulan! Yırtarım!
Uy kralım dur, kralım dur. Sen ne yaparsın da?
Sen koskoca Britanya kralısın, sen ne yaparsın be?
Majesteleri.
Bu kim ya, nereden buldun?
Majesteleri şükürler olsun buldum sizi. Yalnız daha iyi bir arkadaş bulamadınız mı ya? Neyse bırakın şu deliği de sizi gelin şurada bir kulübecik var, oraya götüreyim sizi, ısınırsınız. Buyurun efendim.
Sabahtan beri aynı şeyi söylüyordum lan.
Ee?
Ağzıma tıktın.
Gelmiyor mu? Ne oldu?
Gelmiyor, ne bileyim ben daha sor bakayım gelmiyor.
Kralım bırakın şu deliği de hadi gidelim.
Sizin o, sizin o deli dediğiniz bana göre bir felsefeci.
Tamam işte, felsefeciler biraz çatlak oldu.
Hmm.
Hadi gel.
Ben onu bırakıp hiçbir yere gitmem. Gel Tom. Tom, Tom, Tom.
Eyvah.
Söyle bakalım. Kedi de. Bak bu da kediye kedi diyor.
Şimdi sıçtık. Kral iyice kafayı yemiş. Tabii kızlar onu perişan edince ne yapsın zavallı? Ben bile kafayı yiyeceğim ya neredeyse.
Bu da sana ne oldu da, sana ne oldu?
Daha ne olsun? Öz oğlum bana kelek atmaya kalkıyor ya.
O anası belli olmayan mı?
Kastırma. Kralım hadi bırak şu deliği de gidelim.
Ha.
İsterseniz o da gelsin sizinle.
O zaman gidelim.
Şurada bir kulübecik var.
Hı.
Oraya sığınalım.
Bir dakika, bir dakika. Bunu götürmeden gitmem.
Tamam o da gelsin.
Söyle bakalım. Bak.
En, en güzel cümleleri mi söyleyeyim?
En güzel cümle. Göster amcalara. Göster amcalara.
Eee karanlıklar prensi kuleye çıkınca zart dedi, zurt dedi.
Zaten ne demişler?
Britanyalı kanı kokuyor burada.
Bak görüyor musun? Şu sözlere bak. Sözlerdeki anlama, anlamdaki derinliğe bak.
Ula kralım, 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 derinlik derinlik değilsin.
Ha.
Aa burada biraz daha fazla kalacaksın. Şimdi kuyunun en derin yerine götürecekler. İmam eline pamuğu tıkacak. En derin yerimize.
Doğru söylüyor kralım.
Gidelim.
Hadi gidelim şimdi.
Gel Tom, gel.
Hadi gidelim ya.
Buyurun efendim. Küçük bir e, efendim kulübecik.
Kulübecik.
E, gemicik gibi kulübecik efendim.
Ha.
Buyurun efendim. Siz şöyle dinlenin. Ben de etrafa bakayım güvende miyiz diye efendim.
Evet.
Şeytan Fritto Frotto karanlıklar adasında balık avlıyor.
Tamam geliyorum.
Zavallı Neron da ona eşlik ediyor. Birlikte ölü balıkları avlıyorlar. Dua et Apis, dua et. O şeytandan sakın.
Vay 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 vay.
Ula bunların arasında ben kafayı iyi kurarım vallahi billahi.
Kral amca, kral amca.
He.
Sana bir soru sorabilir miyim?
Sor.
Sence deli dediğin akıllardan oluşur, delilerden mi?
Mesele ne soydadır ne boyda. Mesele işlevindedir. Yeah.
Hayır kral amca, hayır. Deli dediğin at cambazının sözlerine, orospunun gözlerine inanmaz.
O zaman kuralım mahkemeyi. Hadi sizler şahit olun. Sen de hakim. Siz iki yılan geçin şu tarafa. Görüyor musunuz yılanları? Yılanları görüyor musunuz?
Bak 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 bak. Nerede duruyor? Hanımefendi hala nerede durulacağını bilmiyorsunuz. Olduğu yerden kaş göz ediyor, oynaşıyor.
O benim büyük kızım Gonel.
Yaklaş yaklaş. Senin adın Goneril mi?
Tanımıyor musun? Baksana. Diğeri de Regan, ortanca kızım. Görmüyor musun?
Uy, ulan ben bunu sandalye zannettim be.
Kaçırmayın. Regan kaçıyor. Regan kaçıyor. Kızlar kaçıyor. Kızlar kaçıyor. Kızlar kaçıyor.
Ya kralım, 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 kralım adam.
Kızlar kaçıyor. Sus! Bir adam daha aldım kendime. Kendimin hizmetine alıyorum bunu. Yalnız elbisesini beğenmedim. Çok dekolte. Değiştirin.
Ona iki bin on yaş kreasyondan bir elbise diktireceğim. Ya kralım gel şuraya Allah'ını seversen gel.
Değiştirin.
Gel şuraya gel.
Ne değiştir?
Gel otur daha gel gel gel. Nasıl?
Ha.
Ha ben sana şimdi güzel bir ninni söyleyeyim de. Ha bırak bırak sus.
Tacım, tacım, tacım.
Tacına bir şey olmaz. Danduni danduni dastan erzeden girmiş fostani.
Majesteleri!
Allah.
Ne yapar? Ne oldu?
Adamı daha yeni uyandır, uyuyordu, sen uyandırdın adamı.
Aman, aman kralı hemen buradan kaçırmamız gerekiyor.
Nereye göndereceğim?
Krala bir suikast hazırladıklarını duydum.
Kim suikastı?
Hemen kralı alın buradan doğru doğru yola gidin. Orada emniyette olursunuz, emniyet müdürü halamın oğlu.
Nereye? Nereye gideceğim?
Davur yoluna.
Davut.
Evet, hadi hadi.
E sen nereye gidersin? Dur bakayım.
Ben saraya dönüyorum. Sizden yana olduğumu anlamasınlar diye. Durumu idare edeceğim.
Anladım.
Hadi varınca beni çağır cepten.
Anladım. Cepten çaldıracağım ama kontürüm yok da.
Cimri herif, ödemeli ara.
O nasıl? Neyse. Hadi bakayım çaldır şunu da götürelim. Otobandan şimdi şöyle ayrıldık mı iki saat sonra Davur'dayız.
Tamam, Cafer'in yerinde de yemek yiyecek mi?
Ne?
Cafer'in yerinde de yemek yiyecek mi?
Uy, bu da sana ne iyi oluyor? Pok yiyen. Sen burada oturacaksın, pok yiyeceksin.
Ben gelmeyecek mi?
Ya otur otur diyeyim yerinde daha hadi kaldır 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 da kaldır. Ulan Allah'ın şeyi yapmaz mı bizi bu adamı kaldır.
Siz delirdiniz evet.